Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavalık yufkadan böyle çıtır çıtır, harika görüntüsüyle, harika çıtırtısıyla gönüllerde yer tutan güzel bir börek tarifiyle geldim arkadaşlar. Çok az bir malzememiz var zaten. Burada iç harcı diye kullanacağımız malzememiz var, sos diye yani. Yarım çay bardağı yoğurdumuz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı sütüm var. Bir tane de yumurtam var arkadaşlar. Burada bir tane maden suyum var ama ben hepsini yarım kullandım malzemelerim bu arada, onu hatırlatacağım. Çünkü baklavalık yufkamın diğer yarısını başka bir tarifte kullandım. Şu anda benim elimde yarım paket baklavalık yufka var. Ondan dolayı da tariflerim yarım. Eğer siz şey yaparsanız, tüm paket kullanmak isterseniz de bunları tüm bardak şeklinde kullanırsınız. Maden suyunu da ben sadece yarısını kullanacağım o yüzden arkadaşlar. Burada da iç harç olarak kullanacağım maydanozum ve beyaz peynirim var arkadaşlar karışım olarak. Burada da şöyle bir nemli bezin altına bıraktım paketinden çıkarınca. Temiz mutfak bezimi ıslattım hafiften. Böyle buraya bıraktım arkadaşlar baklavalık yufkalarımı da, bunu da böyle kat kat kullanacağım. Şimdi hemen şeyimize geçelim artık. Sos olarak kullanacağımız tarifimize dönelim. Sıvı yağı, sütü bıraktım. Ben sütle yoğurdu aynı anda kullanıyorum. Bazı arkadaşlar sütü kullanınca yoğurdu, yoğurdu kullanınca sütü kullanmıyor ama bence ikisi olduğu zaman çok daha lezzetli oluyor bana göre. Ondan dolayı ben ikisini birden kullandım. Şimdi ben bunu bir çırpacağım. Şöyle hemen çırpıcımla geldim. Maden suyunu koymadan önce şöyle bir çırpalım ki yoğurtla yumurta bir bütünleşsin arkadaşlar. Çok lezzetli bir iç harç. Aslında bunu sadece baklavalık yufkalarda değil, bu sosu bütün böreklerinizde, bütün börek tariflerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle fix bir tarif aslında. İnanılmaz güzel lezzet veriyor böreğinize. Hangi hamurla yaparsanız yapın bu sosu koyduğunuz zaman inanılmaz güzel börekler ortaya çıkıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu ben daha önce açmıştım. Şimdi bunun yarısını bırakacağım. Şöyle. Çok az daha bırakıyorum. Benim için yeterli. Böyle birazını kullandım, birazını bıraktım arkadaşlar. Dediğim gibi siz tam paket baklavalık yufkada verdiğim ölçüleri tam bardak olarak ve tam ölçü olarak kullanabilirsiniz.
Tamamdır. Şimdi bu karışımımız tamam. Ben şimdi baklavalık yufkalarımı önüme alacağım. Ondan sonra sarma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimi kenara aldım. Artık ilk baklavalık yufkamı tezgahıma serdim. İlk kata hiçbir şey sürmüyorum arkadaşlar. Dışının çok fazla şey olmaması için, böyle ıslak ıslak olmaması için. İkinci katıma artık sürmeye başlayacağım. İkinci katımı koydum. Artık bu sosundan her yere gelecek şekilde, çok fazla ıslatmadan ama mutlaka her yerine de geldiğinden emin olarak sosundan sürüyorum arkadaşlar yufkama. Şöyle. Baklavalık yufka çok hassas bir yufka, biliyorsunuzdur. Hemen kuruyor, hemen böyle dağılıyor. Çok hassas dokunurken bile. Ondan dolayı biraz böyle hızlı hareket etmek gerekiyor. Bu nemli bezle üzerine ıslak bez örtme olayı, nemli bez örtme olayı ondan dolayı zaten. Bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Tariflerinizde baklavalık yufka kullanıyorsanız eğer, kenarda duran yufkalarınızın mutlaka üzerine bir nemli bez örtün ki kuruyup dağılmasınlar. Böyle dağılıp gidiyorlar çünkü çok hızlı bir şekilde. 1-2 dakika içinde hemen dağılıp kuruyorlar. Öyle olmasını istemiyorum ben de. O yüzden nemli bezle destek verdim. Bu arada benim böyle şeritlerim var arkadaşlar. Bu şey yapayım ben, onu anlatayım size neden bunlar böyleler. Daha önceki kullandığım dediğim tarifimde ben tatlı yapmıştım arkadaşlar. Tepsime bu yufkalar uzun gelmişlerdi. Ondan dolayı da bunu kesmiştim. Tabii ki atıp ziyan etmedim. Kenara bıraktım diğer yufkalarımla beraber. Şimdi bunları da ara kat olarak kullanacağım arkadaşlar. Sizin de böyle bir durumunuz olursa gayet rahat kullanabilirsiniz. Zaten böreğimizi rulo haline getireceğimiz için içindeki yufkanın şekli çok önemli olmayacak. Bunları da bu şekilde değerlendirmek istedim arkadaşlar. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Her şeyden önemlisi günah çünkü, bunu biliyoruz. Ondan dolayı da elimizden geldiği kadar kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar bütün malzemeleri. Bu şekilde dördüncü katım oldu. Üçüncü katım oldu pardon. Bu şekilde 4 ya da 5 kat şeklinde yapıyoruz. Biraz ince seviyorsanız 4 katta bırakabilirsiniz. Biraz daha yufkası bol olsun derseniz 5 kat yapabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. İki türlü de gayet güzel oluyor zaten. Çok hafif daha ince olur 4 yufkayla, o kadar sadece. Şöyle, evet, her yerine geldi galiba. Yine bu şeritlerimi kullanmak istiyorum. Birkaç şerit koyup bu defa şeye geçeceğim. Normal örteceğim bir tane. Evet. Yine aynı şekilde.
Evet, burayı da böyle sosladım. Son katımı da yine bu şeritlerden yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Son kat olarak kullanacağım. Şöyle hızlı bir şekilde alıyorum. Son katıma da bunları kullanıyorum. Dediğim gibi sizde bu şeritler <laughs> olmayabilir. Çünkü ben daha önceki tarifimden kaldı. Siz aynı şekilde şey yapabilirsiniz. Tüm yufkalarla da katları tamamlarsınız gerekirse. Açık yer kalmasın. Evet. Şuraya da bir tane koyarsam galiba yeterli. Şunu kapatayım ben artık kurumasın. Çünkü artık sosunu süreceğim ve sarma aşamasına geçeceğiz. Hemen kapatıyorum, dediğim gibi yufkaların üzerine açık bırakmıyorum arkadaşlar. Çok hassas bir yufka çünkü. O yüzden ziyan olsun istemiyorum. Evet. Tamamdır. Artık iç harcımdan şöyle uzun kenarına bırakıyorum arkadaşlar. Kısa kenarı burasıydı. Uzun kenarı bana doğru. O şekilde bırakacağım. Benim peynirim biraz süzme peynir ve lor peyniri karışıktı arkadaşlar. O yüzden koyarken biraz zor oluyor ama ben daha lezzetli olduğu için genelde böyle kullanıyorum böreklerimde peynir kullanacaksam eğer. Çok daha eriyor böyle sıcakla beraber, harika bir lezzet oluşuyor bana göre. İç harcı da önemli değil. Peynir olması şart değil. Kıymanız vardır. Kıyma koyarsınız. Patates kullanabilirsiniz. Ispanak kullanabilirsiniz. O da tamamen sizin tercihinize kalmış. Artık çok sık olmayacak şekilde şöyle kenarını, çok sıkı değil ama çok aşırı da gevşek olmadan böyle serbest bir şekilde arkadaşlar rulomu sarıyorum. Ben bu şekilde 5 kat yapmış oldum şeritlerimle beraber arkadaşlar. 5 katta tamamladım böreğimi. Siz dediğim gibi isterseniz 4'te de tamamlayabilirsiniz. Bıçağımı unutmuşum. Şimdi bunu böyle önce ortadan ikiye kesiyorum. Yine bunun uzunluğu büyüklüğü de size kalmış. Uzun uzun börekler isterseniz uzun da kesebilirsiniz. Yoksa da ben böyle 3 bir tarafına, 3 bir tarafına olacak şekilde kısa börekler, küçük börekler istiyorum çünkü. Bu şekilde gördüğünüz gibi dilimliyorum arkadaşlar. Tepsime de hemen tepsimi de yanınıza getireyim. Şöyle. Çok birbirine uzak olmayacak şekilde şöyle düzlüyorum. Yani zaten kabaran, şişen bir şey malzeme olmadığı için böyle birbirine yakın şekilde diziyorum ve birbirine değmesinde de hiç sakınca yok, önemli değil. Çok azıcık aralık bırakırsak da yeterli olur. Bu şekilde bütün böreklerimi aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bütün yufkalarımı sardım. Bu kadarcık çıktı. Dediğim gibi yarım tepsiydi çünkü. Küçük tepsiyle yaptım ben arkadaşlar. Bu küçük bir borcam, dikdörtgen küçük borcam boyutunda. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Tamam, teşekkür ederim bebeğim. Şimdi bu kalan sosumuzdan da şey yapalım. Buraya böreklerimizin tamamına sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle bolca sürelim. Bizi mi aydınlatıyorsun anneciğim? Arkadaşlar daha rahat görsünler diye. Teşekkür ederim annem, yardımcı olduğun için. Şimdi bütün böreklerime ben aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Burada bu arada benim susamla çörek otum var. Onu da göstereyim. Ben genelde susamla çörek otunu karışık kullanmayı seviyorum. Birçok tarifimde de bu şekilde kullanıyorum. Siz ister sadece susam, isterseniz sadece çörek otu, isterseniz haşhaş, isterseniz de hiçbir şey kullanmadan boşta sürebilirsiniz fırına. Sosumuzu sürdükten sonra fırına sürülmeye hazır. Tamam anneciğim, teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel aydınlattın. <laughs> Evet, bütün böreklerimi,
<laughs> Kamera arkasında anneannem bekliyor.
bütün işlemlerimi hallettim şu anda galiba. Evet. Tamam.
<laughs>
Güzel görünüyor mu böreklerimiz annem? Yiyecek misin pişince?
Evet. Hayır.
Aa, neden?
<laughs> Evet.
Şaka mı yaptım? Tamam, çünkü böreği çok seviyoruz değil mi?
Al sana. Elleri yıkarak.
Afiyetle yiyelim inşallah. Herkes denesin mi bu tarifi? Seviyor musun sen bu böreği?
Daha önce denemediğim için.
Denedin ama sen bunu biliyorsun.
Bir şey diyeyim mi?
Çıtır börek.
Size bir masal anlatayım mı arkadaşlar?
<laughs> Evet, şimdi kısacık anlatabilirsin. Hemen fırına göndereceğim böreklerimi annem.
Şimdi bir Murat diye bir çocuk varmış.
Bence bir varmış bir yokmuş deyip bitirelim çünkü böreğimizi fırına gönderiyoruz. Çıkışta devam edebilirsin anneciğim. Fırına çıksınlar böreklerimiz. Arkadaşlara son halini gösterelim, olur mu? Biz fırına gönderiyoruz fırına arkadaşlar böreklerimizi. Bu arada ben bunu işlemi yaparken 180 derecede ayarladım fırınımı. Önceden ısıtılmış fırınımda yaklaşık 15-20 dakika kadar pişecek ama kontrollü olarak pişirmenizde fayda var. Bunu hep söylüyorum.
Toz duma, toz duma, toz, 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 toz duma, toz, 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 toz duma.
Bazı fırınlar daha hızlı, bazıları daha yavaş olabiliyor. Hemen ben fırına gönderiyorum. Çıkışta görüşelim o zaman. Evet arkadaşlar, böreğimizin son haliyle karşınızdayız. Benimki yaklaşık 20-25 dakikaya yakın sürdü tamamen böyle kızarması. Dediğim gibi 20 dakikadan sonrası artık kontrollü bir şekilde pişirilmesinde fayda var. Zaten söylemiştim. Harika oldular böreğim arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Çıtırtısını da mutlaka bir doku testi yapalım istiyorum.
Gördüğünüz gibi harika kat kat ve çıtır çıtır bir böreğimiz oldu arkadaşlar. Ondan dolayı da yani çayların yanına, kahvaltılara hemen böyle pratik bir şekilde yapabileceğiniz, hem hızlı piştiğinden dolayı hem de çabuk çabuk yapılabilecek pratik bir tarif. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İç harcını istediğiniz şekilde şekillendirip farklı farklı börekler elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdaki zil butonuna basarak bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.